Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Sayamam.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Yok sayamam. Gel sen say.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Yayınlamazsan <laughs> olmaz mı? Aklıma Allah'ın sıfatları. Allah'ın sıfatları. Bildiğim şey ama Allah unuttum sorunca.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Vallahi abi bilmiyorum.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Yok yok.
Anne ama. Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Başka bir şey insan. Allah'ın sıfatlarından. Unuttum ama.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Eyvallah abi, yok abi.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz? Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz? Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Sıfatlarından. Onları bilmiyorum ya.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Allah'ın sıfatlarından. Allah birdir. Allah'ın sıfatları sayılır mı ya? Allah'ın her türlü sıfatı vardır.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
<laughs> Güzel olması, büyük olması, tek olması.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Nasıl?
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Kelime-i şehadet, İmanın şart, kelime-i şehadet, kelime-i şehadet.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Arkadaşımız medrese okumuş.
Ne diyor?
Allah'ın sıfatlarından 3 tane saysana.
El kalem. Diğeri neydi ya?
Allah.
Abi biraz tüyo verir misin? Kameraya bakma, bize bak abi.
El Melik.
Yo sıfatları el kalem. Bilemedik, başka bir soru alalım abi.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Tekvin, kelam, semi, basar.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Tabii. Allah'ın sıfatları işlerine sabırsın. Allah'ıl Azam, Allah'ıl Kerim, Allah'ıl Gafar, Allah'ıl Settar,
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Ya Semi, Esemi, Ya Baki, Ya Rafi.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesi. El-Rahman, El-Rahim, El-Melik.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Allah'ın sıfatlarını adı düşünmem lazım. Rahman, Rahman Rahim. <laughs> Ondan sonra El Cebbar, El Mütekebbir. Bunlar.
Allah'ın sıfatlarından 3 tanesini sayabilir misiniz?
Zati sıfatlar mı, sübuti sıfatlar mı? Şimdi sıfatlar ikiye ayrılır. Bir, zati sıfatlar, sadece Allah'ın kendisine ait olan sıfatlar. Diğeri sübuti sıfatlar, Allah'ta sınırsız, insanlarda sınırlı olan sıfatlar. Mesela hayat, ilim, semi, basar, bunlar Allah'ta sınırsız, insanlarda sınırlı. Ama vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, Allah'ın bir olması, varlığının başlangıcının olmaması, sonu olmaması, bunlar zati sıfatlar, sadece Allah'a ait olan sıfatlardır. Teşekkür ediyorum, iyi akşamlar diliyorum.